Herkese selam. Ben Gemi Mahmut. Evet, ne olmuş? Gemi olamaz mıyım? Ben niye bu olayım ki? Gemi Mahmut'um lan ben. Yine mi? Bak, bak tam gemi. Abiler ama tamam abi, laf sokmadık ya. Sen esin... Lan, lan konuşamıyor. Heh, şimdi oldu. Şimdi işimiz bitti. Kralın ilk işini bitireyim mi? Bella? Bizim ben ben Stroke'daki Bella değil mi? Yoksa Brawl Stars'taki Bella? Hangisisin? Bendeki kız ben misin yoksa Brawl'daki Bella mısın? Tahmin edeyim bu kral. Bu kral sonra yiyeceğim. Köpek. Ben kafasındaki görmedim. Kral köpekmiş. Şimdi gerçek kralı yemem lazım. Şimdi. Hop be, tam kapatmamış. Oha yuh. Dur lan. Ejderha mısın lan sen? Ejderhasan niye kafanda kanat var? Yardım edin duvar. Allah. Laf sokma. Sen de ne bitmezsin. Rokun musun lan sen? Ona poposu. Abi lifeti var abi. Yaz kovala mısın? Rakun musun? Kuyruğuna bak. Rakun kuyruğu. Kafası belli bile değil. Geliyor bizim Rahun. Rahun. <laughs> Rahun. Şimdi kuyruğunu ısırayım da gör. Git. <laughs> Ölümün tam dibinde gidiyor. Tükürdüğümün duvar kurmuş. Bu ne? Bu ne? Hı? Buraya geç. Rahu. Yılan Mahmut'u çağırmak istemeyin he. Yılan Mahmut'u çağırmak istemeyin. Sen nesin? Hot dog musun? Gel küçüğünden ısırayım. Hot dog öldü. Oh. Arap yol tadı var biraz. Ne? Araba Mahmut'u yedim. Ay yol Mahmut'u yedim. Aha araba Mahmut. İkinci yok bu. Humayi Mahmut. Bu. Humayi.
Bir şans daha devam etmek için video izle. Ben seni izleysem. Lan izle demedik mi? Kardeş biz video izleyelim demedik. Sa zaten he, Vapur Mahmut'un doğum günü budur. Bu bir kral öldürmez. Sen doğum günü. Bu ne lan? Beni beni öldüren o ölüyor, beni o ölüyor, sonra diğer tahmin edeyim bu kırık yeşil. Ee, yine duvar. Şimdi benim Vapur Mahmut beni döver ya. Vapur Mahmut dövemez benim. Abi bak. Kralı öldüreyim o kadar ya. Kral kafası istiyor ben. Kral, kral kafasını ne yapacaksa. Kral kafayı geç de. Kral ara. Kral ara. <laughs> Araba Mahmut beni niye öldürdü? Lan onunla dostluk be. Arada bir hot dog yerdik saniyenin. Hot dog yiyişini yerdik. Aha yemek. Yılan aha Among Us bok. Ne? Benim bu böyle gittiğim arkamda bıraktığım şeyler su topçu. Bunun da dog düşü. Ha bak bıraktı. Kahverengi karakter yok sonunda. Kral gel bili bili bili. Gel bili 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 bili. Ta gerçekten geldi he. Tavuk musun? Geyik misin? Dragon musun? Nesin nesin? Size gemi Mahmut olarak Roblox'ta çağırıyorum, gelin gelin. Roblox'ların kralı gibi mi? Karakterimi görseniz havaya uçduğunu ve böyle on bin parçaya bölünür. Sonra da yenirsiniz. Tatlı gibi. Tatlı tadı var ha. Niye tat, tatlı çek? Dur lan ben gemi Mahmut'um. Niye tatlı insan taşıyorsun? İnsanın bir gün bu arkamdaki siyah motora sokup parçalayıp milkshake gibi içmek. Ne güzel. Niye Among Us'a öldüm? Sonunu. Among Us niye? Among Us öldüm. Among Us öldüm. Among Us'u kim?
Araba Mahmut beni dövüyor. Yılan Mahmut'u mu çağırsam diğer Mahmutları mı? Ben, bu, ben buradayım. Da bizim turuncu Mahmut, siyah Mahmut, mavi Mahmut, yeşil Mahmut, havalı kırmızı Mahmut, balık Mahmut, robot Mahmut, he, dinozor Mahmut, halalet Mahmut, benim dediğim yılan Mahmut, zombi Mahmut, elmas kuş Mahmut, dragon, şeytan kralları Mahmut, kedicik krallığı, ikisi de kedicik. Ama bu ne le? En kralı bence bu. Ne? Yılan avcısı. Dur lan. Yılan avcısıysan sen de yılansın ya. Git kendini avla. Allah'ım sabrı. Bir de yılan avcısı koymuş ismini. Gelin lan buraya. Benim ismim Böyle isimlere güvenmeyin, üstüne Limsa L diye. Gerçek ismim Mahmut He. Gel lan. Kostümlerde böyle kostüm yok la. Nasıl aldınız? Gemi Mahmut'u ağlatmayın. <laughs> Az önce ben adama değdim ve ölmedim mi? Ölümsüzlük. Aha, yarasa kafası. Belki kabul eder. Alayım da yılan kafasını belki. <gasps> doksan dokuz. yüz oldu, doğum günüm kutlu olsun. Dalga geçiyor. Vapur Mahmut beni dövecek. on dakika. Ay. Ya. Ah. Ay nerede? beş saat sonra Mahmut'un doğum günü. Yani gemi Vapur Mahmut'un doğum günü. Kral kafası isteyecek. Eyvallah olsun. Bu kralı öldürene on bin T L. Alo, kimse konuşmayacak mı? on bin T L'yi hiç kimse istemiyor. <laughs> Kendimi satsaydım ya. Abi kafanı alsam biraz olur mu?
Hayır lan, git başımdan.
Ejderha ismin ne?
Sus lan pislik. Arazi.
Arasi mi? Has İsmin? Gerçekten. Ara. Kralı öldürdüm. Şimdi ma Vapur Mahmut beni sevecek artık. Benim doğum günümde on bir Mart. Sen benim Kral Mahmut'un vücutlarını yedin. Gel lan. Şimdi ikinci kralın kafasını alsam mı? Gerek yok ya. Bir tane ister. İnşallah. Hmm, yine duvarı kapattım. Bu, bu saman adamı poposundan parçalayacağım. E, e, e.
Ay. Dur lan. İnşallah kafa düşmemiştir. Kral kafası. <laughs> Bakayım cebime. Bir ekran. Hmm, evet gitmemiş. Ben bir köşeye koyayım. Bir köşeye koymak için. Tam geldim koydum. Video. Bak. Go to so. Sen arabasın. Su ne alaka? Su diyeceksin hayvan ol. Su ha hayvanat bahçesi. Sen hayvan mısın? Hayvan Among Us ölüsü. Oo, nasıl öldürdüm? Kafayı bıraksaydın kardeşim. Aha, iki. Um, ama anne olsaydı ya. En sondaki A'yı değiştir. E koy. Anne. <laughs> Bak şimdi de haplama olmuş. Gel kaplan kralları. Kaplan kralları. Kaplan kralları. Kaplan kralları. Kaplanı yedim. Mis gibi yiyorum. Nom nom nom. Nom. Hey hamburgerlerim. Bir daha ölürsem adamlar kafa düşecek. Yine koyup koyacağım derken yerim. Yine bütün kafaları koysam da. Bütün kafaları koydum geldim. Video birazdan biter he. Evet bitti. Yüz he, yukarıdaki sayı yüz olunca video bitecek söyleyeyim. Yoksa iki yüz. iki yüz de bitsin hadi. <laughs> Hayatım bitecek. Allah belanı. Robot Mahmut'un ne işi? Ya sabır. Tam çok güzeldi. Nasıl çıktı? Her baltu. Ne? Kafa topu. Her, her ölüm demek değil mi? Galiba kafa topu oynayanlar ölüm topu demek istiyor bize. Kafa değil o, head. Dalga geçiyorum, kafa tabi. Kafa.
Yeni deri açıldı. Dur ne? Yeri de, yeni deri değil ki bu. Robo. Roma Robot Mahmut'u görmek isteyenler. Robot Mahmut'u çağıralım mı? Bu robot mu yoksa bu mu robot? Gıda alem. Hadi lan sizin için gemi olarak, yani gemi Mahmut olarak iki yüz puan alıp sonra video kapatacağım. <laughs> Bir de iki yüz sayı yüzden daha çok. Türk lirası da toplam Türk Türk lirası yüz lira olsa toplam bin lira. Da. <laughs> Biraz bıraksan ya. Oh. iki yüz olduysam söyleyin he. Hadi boş ver ya, video kapatacağım. Hadi güle güle. Ben Gemi Mahmut olarak on milyon olmaya çalışıyor. Goodbye.